Evet, şimdi medyan yani diğer adıyla ortancaya geçelim. Medyan veya diğer adıyla ortanca, aritmetik ortalamaya benzer bir biçimde bir veri setinin merkezinde yer alan değeri bulmaya yarayan merkezi eğilim ölçülerinden bir tanesi. Ancak aritmetik ortalamadan farklı olarak bu defa ölçüm değerleri toplanıp değer sayısına bölünmez. Çünkü medyan küçükten büyüğe doğru sıralanmış bir veri setinin tam ortasında yer alan, yani seriyi tam ortadan ikiye bölen gözlem değeridir. Bu nedenle medyanın bulunması için değerlerin küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe doğru sıralanması ve tam ortadaki değerin tespit edilmesi gerekmektedir. Bunun için üç farklı yol izlenmektedir. Bu yollardan ilki veri seti içerisinden herhangi bir formül kullanmadan seçme. Ancak bunun için veri seti içerisindeki gözlem değerinin az sayıda olması gerekmektedir. Medyanı tespit etmek için değer sayısı çok değilse değer sayısının tek veya çift sayı olmasına dikkat ederek, bunu da göstereceğiz birazdan, aşağıdaki yollardan birisi izlenebilir. Değer sayısı tek ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tek sayıda bir değer sayısı var burada. Medyan küçükten büyüğe doğru sıralanmış değerlerin küçükten büyüğe doğru sıralama yapmadan medyan bulunmaz. Bunu da özellikle hatırlatmış olalım. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış değerlerin tam ortasındaki sayıdır. Küçükten büyüğe doğru sıraladık. Bunların tam ortasında bulunan sayı altıdır. Çünkü bu değerin solunda üç, sağında da üç değer daha bulunmaktadır. Tam ortadaki değer burada altıdır. Dolayısıyla medyan altıdır. Peki değer sayısı tek değil çift ise bu durumda ne yapmalıyız? Yine küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe doğru sıralanmış değerlerin tam ortasında yer alan iki sayının aritmetik ortalamasıdır. Neden iki sayının aritmetik ortalamasıdır? Çünkü değer sayısı tek ise buradaki ortadaki sayı kolayca bulunabilmektedir. Ama bu şekilde değer sayısı çift ise tam ortadaki değeri bulamıyoruz. Tam ortadaki değerler iki adettir. Çünkü bu tarafında üç adet, bu tarafında üç adet var veya tam şurasıdır. Ekranda görmüş olduğumuz yerdir. Bu durumda biz burada altı ve sekizi topladık ve aritmetik ortalamasını almak için ikiye böldük. Dolayısıyla medyan olarak yediyi bulmuş olduk. Bir diğer yolumuz ise n çarpı sıfır virgül elli formülünün kullanımıdır. Ancak bunu yaptığımızda sonuç tam sayı çıkmayabilir. Sonuç tam sayı çıkmazsa sonuçtan büyük en yakın tam sayı alınmalı ve küçükten büyüğe doğru sıralanmış veri seti içerisinde bu sırada yer alan değer seçilmelidir. Buradaki sayıyı medyan olarak almıyoruz. Burada çıkan sonuca göre sırada yer alan değeri seçiyoruz ve medyan seçilen bu değerdir. Bunu örnek üzerinden gösterelim. Örneğin iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, on beş için gözlem değeri sayısı yedidir. N çarpı sıfır virgül elli formülü kullanıldığında sonuç üç virgül beş olacaktır. yedi çarpı sıfır virgül ellinin sonucu üç virgül beştir. O zaman sonuçtan büyük olan en yakın tam sayı. Sonucumuz üç virgül beş. Bu sonuçtan büyük en yakın tam sayı dörttür. Bu durumda küçükten büyüğe doğru sıralanmış değerlerden dördüncüsü medyandır. Bu şekilde sayarız. bir, iki, üç, dört. altı burada medyandır. Cevap altı olacaktır. Sonuç tam sayı çıkarsa bu sayı ile bir fazlası alınmalı ve küçükten büyüğe doğru sıralanmış veri seti içerisinde bu sıralarda yer alan değerlerin aritmetik ortalaması hesaplanmalıdır. Medyan bu sayıların aritmetik ortalamasıdır. Bunu da örnek üzerinden gösterelim. Örneğin iki, dört, altı, altı, sekiz, yirmi beş, otuz, kırk şeklinde değer sayısı sekiz. N çarpı sıfır virgül elli formülü kullanıldığında sonuç dört olacaktır. Çünkü sekiz çarpı sıfır virgül elli dörttür. Bu durumda sonuç tam sayı çıkmıştır. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış değerlerden dördüncü ve beşincinin aritmetik ortalaması, yani burada dördüncü ve beşinci değerlerimiz altı ve sekiz. Bunların aritmetik ortalaması olan yedi bu serinin medyanıdır, yani ortancasıdır. Yani burada altı ile sekiz arasında ekranda görmüş olduğumuz şekilde yer almaktadır. Bir diğer yolumuz ise n artı bir bölü iki formülünün kullanımıdır. Alternatif olarak n artı bir bölü iki formülünü kullanmak da mümkündür. Bu durumda çıkan sonucun sırasında yer alan değer medyan olacaktır. Örneğin iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, on beş için n artı bir bölü iki kullanıldığında buradaki n yedidir. Yani gözlem değeri sayısı yedidir. Bir fazlası sekiz. Bunu ikiye böldüğümüzde formül üzerinde sonuç dört olacaktır. Ve medyan küçükten büyüğe doğru sıralanmış veri seti içerisindeki dördüncü değer olacaktır. bir, iki, üç, dört. Yine aynı sonucu altıyı medyan olarak bulmuş oluruz. Peki n artı bir bölü ikinin sonucu bir tam sayı çıkmazsa bu durumda ne yapmalıyız? Bunu da buradaki örnek üzerinden inceleyelim. Burada sekiz farklı değer var. N artı bir bölü iki formülünü kullanmak istediğimizde n artı bir dokuzdur ve ikiye böldüğümüzde dört virgül beş sonucu çıkacaktır. Dolayısıyla medyan küçükten büyüğe doğru sıralanmış veri seti içerisindeki dört virgül beşinci değer olacaktır diyebiliriz. Bunun anlamı ise dört ve beşinci değerlerin ortasında yer alan değerdir. Bunu bulmak için ise yine az önce yapmış olduğumuz gibi dört ve beşinci değerlerin aritmetik ortalamasını almak gerekmektedir. dört ve beşinci değerlerimiz burada altı ve sekiz. Bunların aritmetik ortalamasını almak istediğimizde ikiye bölüyoruz. Cevap yedidir. Buradaki medyanımız yedidir. Yani n artı bir bölü iki formülünü kullandığımızda tam sayı çıkarsa doğrudan o değeri alabiliriz. Tam sayı çıkmazsa burada yer alan değerlerin aritmetik ortalamasını alarak medyana ulaşmak mümkündür. Şimdi gelin medyanı farklı örnekler üzerinden bulalım ve konuyu pekiştirelim. Öncelikle basit seriden nasıl bulunur bunu görelim. Ekranda bir basit seri görüyoruz. Bu basit serinin medyanını nasıl hesaplayabiliriz? Öncelikle unutmayalım. Burada medyanı bulmak için yapmamız gereken değerleri küçükten büyüğe doğru sıralamaktır. Küçükten büyüğe doğru sıralamadığımızda yanlış bir sonuç bulunacaktır. Bundan sonra birinci yolu kullanmak istersek gözlem sayısı tek sayı olduğu için ortadaki değerin yani medyanın on iki olduğu görülecektir. Bu şekilde ortadaki değeri bulabiliriz. Çünkü bunun solunda beş değer, sağında beş değer bulunmaktadır. Buradaki ortadaki değer on ikidir. Dolayısıyla doğrudan medyanı on iki olarak bulabiliriz. İkinci yolu izlersek n çarpı sıfır virgül elli formülünü kullanabiliriz. Bu durumda n on bir, on bir ile sıfır virgül elliyi çarptığımızda beş virgül beş bulunacaktır ve bu bir tam sayı değil. Bu durumda burada bulmuş olduğumuz değerden bir sonraki tam sayıya karşılık gelen değer medyandır. Yani burada beş virgül beşten sonraki tam sayı altıdır. altıncı değerimiz bu seri içerisinde baştan itibaren saydığımızda on iki medyan olarak bulunabilecektir. Üçüncü yolumuz ise n artı bir bölü iki formülünün kullanılmasıdır. N artı bir bölü ikiden burada altı sonucunu buluruz. Çünkü n on bir, bir topluyoruz, ikiye bölüyoruz, sonuç altı. Buna göre yine altıncı değer yani on iki medyan olarak bulunacaktır. Bu defa medyanı frekans serisinden bulalım. Ekranda bir örnek görüyoruz. Aşağıda frekans tablosu halinde verilen değerler için medyan nedir? Değerlerimiz var ve bunlara ait frekanslar var. Buradaki frekansların anlamı nedir? Bu değerlerden kaç defa bu veri seti içerisinde bulunuyor bunu gösteriyor. O zaman öncelikle gözlem değerlerini tespit etmeliyiz ve buna göre değerleri küçükten büyüğe doğru sıralamalıyız. Değerlerimizi ekranda görmüş olduğumuz şekilde tespit edip sıralayabiliriz. Burada yirminin üç defa yazıldığını görüyoruz. Bunun nedeni nedir? Çünkü yirmi değerinden bu veri seti içerisinde üç tane bulunmaktadır. yirmi iki değerinden yine bu veri seti içerisinde iki defa bulunmaktadır. Buna göre biz değerlerimizi açtık ve küçükten büyüğe doğru yazmış olduk. Bunun ardından üç farklı yoldan birisini kullanarak medyanı bulabiliriz. Biz burada üçüncü yolu kullanacağız. N artı bir bölü iki formülünü kullanacağız. Bunu kullandığımızda buradaki gözlem sayısı on beştir. on beşe bir ekliyoruz, ikiye bölüyoruz ve sekizinci değerin medyan olduğunu bulmuş oluyoruz. Buradaki sekizinci değer hangisidir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinci değerimiz yirmi altıdır. Dolayısıyla burada medyan yirmi altı olarak ortaya çıkmış olacaktır. Yine frekans serisinden bulalım. Ancak bu defa farklı bir yol izleyelim. Yine aynı frekans serisini ve aynı değerleri görüyoruz burada. Peki farklı bir yol olarak neyi kullanabiliriz? Bu defa istersek den az sütunu oluşturarak, yani diğer adıyla den az serisi oluşturarak da medyanı bulabiliriz. Bunun için yapmamız gereken nedir? Den az sütununu nasıl oluşturuyoruz? Buradaki frekansı alıyoruz, buraya aynen yazıyoruz. Bir alttaki frekansı üzerine ekliyoruz beş, bir alttaki frekansı üzerine ekliyoruz altı. Bu şekilde biz den az serimizi oluşturmuş oluyoruz. Bununla ilgili de kanalımızda bir video var. Bunu da isterseniz izleyebilirsiniz. Bundan sonra yapmamız gereken ise biz az önce sekizinci değerin medyan olduğunu söylemiştik. Bu defa artık buradaki den az değerlerine bakarak sekizinci değeri tespit etmiş oluyoruz. Tablonun dördüncü sırasındaki değer burada yirmi altı medyandır. Çünkü yirmi altıdan daha küçük altı adet değer bulunmaktadır. yirmi altının bulunduğu yerden itibaren yedi, sekiz, dokuz, onuncu değerler artık burada yer almaktadır. Tablonun dördüncü sırasındaki değer yani yirmi altı medyan olarak tespit edilmektedir. Şimdi bir sonraki örneğimize geçelim. Bu defa gruplandırılmış frekans serisinden nasıl bulabiliriz bunu görelim. Ekranda bir gruplandırılmış frekans tablosu, diğer adıyla gruplandırılmış frekans serisi görüyoruz. Bu defa burada doğrudan değerleri göremiyoruz. Bunun yerine aralıkları görüyoruz. Ancak bu aralıklar içerisinde buradaki frekanslar sayısınca bazı değerler var. Bu değerlerden bir tanesini medyan olarak bulmamız gerekiyor. Bunun için n artı bir bölü iki formülünü kullanabiliriz. N artı bir bölü iki formülünü kullandığımızda buradaki gözlem değerinin toplam sayısı yirmi beştir. yirmi beşe bir ekleyip ikiye böldüğümüzde on üçüncü değerin medyan olduğunu görürüz. Peki on üçüncü değer nerede yer almaktadır burada? Dikkat edersek ilk iki grup içerisinde toplam yedi değer var. üç, dört daha yedi. Toplam yedi değer bu ilk iki grup içerisinde yer alıyor. on üçüncü değer dikkat edilirse tablonun üçüncü sırasındaki yirmi otuz grup aralığı içerisinde yer almaktadır. Çünkü ilk yedi değer sıfır on, on yirmi grupları içerisinde yer almaktadır. Bunu belirtmiştik. Burada yirmi otuz aralığına, yirmi otuz aralığına medyan grubu adı verilmektedir. Yani medyan bu grup içerisinde yer almaktadır. Dolayısıyla burası medyan grubudur.
Ancak biz bir medyan tespit etmek istiyoruz. Bunun için kullanabileceğimiz ilk yöntem buradaki orta değer üzerinden ilerleyebiliriz. Yani buradaki değerlerin tamamının orta noktada yer aldığını kabul edersek, yirmi beş olduğunu kabul edersek o zaman medyanımız yirmi beş olacaktır. Dolayısıyla burada medyan yirmi beştir diyebiliriz. Veya medyanı vermeyip medyan grubumuz yirmi otuz aralığıdır şeklinde bir sonuç da ortaya koyabiliriz. Ya da bunun için farklı bir hesaplama da yapılmaktadır. Yine aynı veri setini burada gösteriyoruz. Bu defa kullanılabilecek hesaplama ekranda görmüş olduğumuz formüldür. Bu formülü ezberlememiz zor olacaktır. Ancak kullanmak istediğimizde açıp bakabiliriz. Peki burada ne, ne anlama gelmektedir? Buradaki L A medyan sınıfının alt limitidir. Burada medyan sınıfını biz tespit etmiştik. N serideki gözlem sayısıdır. N A medyan sınıfına kadar olan grupların frekansları toplamıdır. Medyan sınıfına kadar olan grupların frekansları toplamı. N M medyan sınıfının frekansıdır. C M medyan sınıfının grup aralığıdır. Buradaki formülü kullanmak istediğimizde ekrandaki gibi değerler bu formül üzerine yerleşecektir. Buradaki L A medyan sınıfının alt limiti. Medyan sınıfımız ne? yirmi otuz. Bunun alt limiti ne? yirmi. O zaman buraya yirmiyi yazıyoruz. Ardından artı. Buradaki N'in gözlem sayısı olduğunu söylemiştik. Toplam gözlem sayımız yirmi beş. O zaman buraya yirmi beşi yazıyoruz. Ardından ikiye bölüyoruz. Formülde aynen olduğu gibi buraya geçiriyoruz. Ardından çıkartıyoruz. Neyi çıkartıyoruz? N A. N A neydi? Medyan sınıfına kadar olan grupların frekansları toplamı. Medyan sınıfımız burada. Buna kadar olan frekansların toplamı nedir? üç, dört daha yedi. O zaman yediyi çıkartıyoruz. Ardından N M'ye bölüyoruz. Yani medyan sınıfının frekansına. Medyan sınıfının frekansı nedir? yedi. O zaman buraya da yedi yazıyoruz. Ardından C M ile çarpıyoruz. Bu nedir? Medyan sınıfının grup aralığı. Medyan sınıfının grup aralığı da ondu. O zaman buraya da on yazıyoruz. Bu hesaplamayı yaptığımızda buradaki işlem önceliklerine dikkat ederek yalnız, yani çarpma ve bölmeleri önce yaparak bir hesaplama yaptığımızda medyanın yirmi yedi virgül seksen beş olduğunu bulabiliriz. Biz az önce orta noktayı medyan olarak kabul ettiğimizde sonuç yirmi beşti. Ama daha hassas bir hesaplama yaparsak sonucun yirmi yedi virgül seksen beş olduğunu görüyoruz. Evet, farklı bir örneğe geçelim. Gövde yaprak diyagramından bulalım. Bunun için yapmamız gereken nedir? Öncelikle yine değerlerin tespit edilmesidir. Bu değerleri nasıl tespit ederiz? Biz gövde yaprak diyagramında iki dört şeklinde olan değerin yirmi dört olduğunu, iki altı şeklinde ayrılan değerin yirmi altı olduğunu, iki sekiz şeklinde olan değerin yirmi sekiz olduğunu belirtmiştik. Bununla ilgili kanalımızda video var. Tekrar hatırlatmış olalım. Gövde yaprak diyagramını buradan inceleyebiliriz. Bu değerlerimizi tespit ettikten sonra biz artık medyanımızı çok rahat istediğimiz yolu kullanarak bulabiliriz. Biz yine n artı bir bölü iki formülünü kullanırsak buradaki toplam gözlem değeri sayısı on altıdır. on altıya bir ekleyip ikiye böldüğümüzde sekiz virgül beşinci değerin medyan olduğunu söyleyebiliriz. Peki sekiz virgül beşinci değer ne demek? sekiz ve dokuzuncu değerin aritmetik ortalaması bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, otuz yedi ve kırk bir. Bunların aritmetik ortalamasını aldığımızda otuz dokuz değerini buluruz. Medyan burada otuz dokuzdur. Evet, farklı hesaplamaları da yaptıktan sonra şimdi medyanın temel özelliklerine geçebiliriz.
Bir, medyanın hesaplanabilmesi için ölçmenin ya da ölçeğin en az sıralayıcı düzeyde olması gerekmektedir. Hatırlayalım, sıralayıcı ölçme düzeyinin bir altında sınıflayıcı bulunuyordu. Sıralayıcı bunun bir üst basamağında yer alıyordu. Bununla ilgili de video var kanalımızda. Bunu da inceleyebilirsiniz. Sınıflayıcı ölçme düzeyine sahip olan yani kategorik değişkenlerde medyan hesaplanamaz. Onun bir üstündeki ikinci basamaktaki sıralayıcı ve bunun üzerindeki basamaklarda biz medyanı hesaplayabiliriz. Bunun üzerindeki basamaklar hangileriydi? Eşit aralıklı ve eşit oranlı. Toparlayacak olursak en alt basamaktaki sınıflayıcı ölçme düzeyinde medyanı hesaplayamayız. Bunun üzerindeki sıralayıcı, eşit aralıklı ve eşit oranlı ölçeklerde medyanı hesaplayabiliriz. Bir diğer özellik ise medyan bir değerin değişmesine veya yeni bir değer eklenmesine karşı aritmetik ortalama kadar hassas değildir. Hatırlayalım, aritmetik ortalamada herhangi bir değer eklediğimizde doğrudan aritmetik ortalama değişiyordu. Ancak medyan bu kadar hassas değil, değişmeyebilir. Örneğin üç, üç, altı, sekiz değerlerinden oluşan bir veri setine yeni bir değer olarak otuz eklendiğinde üç, üç, altı, sekize otuz eklediğimizde ortalama ona çıkacaktır. Ancak medyan ortadaki değer dört virgül beşten altıya çıkacaktır. Az önce burada dört virgül beşti. Bunun yanına beşinci bir değer eklediğimizde buradaki medyan altı haline gelecektir. Çünkü solunda iki değer, sağında iki değer olacak. Az önce dört virgül beş iken altıya çıkacaktır. Yani medyan aritmetik ortalama kadar hassas değildir. Bir diğer özellik ise medyan veri setine yeni bir değer eklenmesine karşı moddan daha hassastır. Birazdan modu gördüğümüzde bunu daha iyi anlayacağız. Veri setine yeni bir değer eklenmesine karşı moddan daha hassas bir özellik göstermektedir medyan. Yine özelliklerimize devam edelim. Medyanın aşırı uçlardan yani en küçük ve en büyük sayılardan etkilenmesi aritmetik ortalamadan daha azdır. Hatırlayalım, aritmetik ortalama en küçük ve en büyük sayılardan, aşırı uçlardan çok hassas bir şekilde etkileniyordu. Hatta videomuzun girişinde biz bir yemek masasından bahsetmiştik. Yemek masasına beş milyon T L aylık geliri olan bir kişi oturduğunda en fazla dört bin T L aylık gelire sahip olanların bile aritmetik ortalamaları çok yüksek bir hale geliyordu. Ancak medyanda bu durum söz konusu değildir. Medyan aritmetik ortalama kadar aşırı uçlardan yani en küçük ve en büyük sayılardan etkilenmemektedir. Bir diğer özellik ise veri setindeki değerler ile medyan arasındaki farkların yani sapmaların, veri setindeki değerler ile medyan arasındaki farkların her zaman yarısı negatif, yarısı pozitiftir. Bunu şöyle gösterelim. üç, yedi, yedi, sekiz, on bir, on dört, on altı değerlerinden oluşan veri seti için medyanımız sekiz. Medyanımız orta değerimiz, buradaki ortancamız sekiz. Medyandan fark değerleri ise üçün sekizden farkı eksi beş, yedinin sekizden farkı eksi bir, yine yedinin sekizden farkı eksi bir. Bu defa üstte yer alan değerlerden on birin sekizden farkı üç, on dördün sekizden farkı altı, on altının sekizden farkı sekiz. O zaman şunu görüyoruz. Veri setindeki değerler ile medyan arasındaki farkların her zaman yarısı negatif, yarısı ise pozitiftir. Medyanın bir özelliğidir bu.
Bir diğer özelliğimiz ise bir veri setinde birden fazla medyan bulunamaz. Aritmetik ortalamada da bu vardı. Aritmetik ortalama bir tanedir. Medyan da bir tanedir ama birazdan göreceğiz mod birden fazla olabilir. Evet, bununla da medyanı bitirmiş olduk. Şimdi moda geçebiliriz. Her türlü sorunuzu yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Bundan özellikle memnun olduğumuzu belirtmek isterim. Ayrıca kanalımıza abone olur, videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.